İnsana saygısı olan bir rejim değildir Kemalizm. İnsanı hor gören bir rejimdir. Şapka giyme dediği adam asılır mı yahu? Bu dünyanın neresinde bunu kime anlatırsın? Tarihin hiçbir devrinde böyle şey olmamış. Sen ırkan Kürt olan bir adama zorla nasıl Türksün dettirmeye uğraşıyorsun? Ondan sonra o adam isyan ederse kabahat onun oluyor. Allah yaratmış Kürdü Kürt, Türk'ü Türk. Sen imparatorluk varisisin. Sen ırkçılıkla nasıl bir devlet idame ettirirsin? Aha işte neticesi. Mimar Sinan'ın mezarını açtılar otuzlu yıllarda, otuz beşte mi nedir? Kafatasını ölçtüler, bu Türk müdür değil midir diye. beş yüz seneye belki adam ya Türk olsa ne olur ırkan, Kürt olsa ne olur, Ermeni olsa ne olur? Adam Müslüman. Bizi birleştiren İslam.